Evet arkadaşlar, herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Pulsarcı Hanım. Bugün köydeyiz. Evet, bu ağaç da alıç ağacı. Alıçlara bakın ne güzel olmuş. Bugün işimiz meyvelerle. Şimdi kuşburnu toplamaya gidiyoruz burada. Yani kendi tarlamızdan yine kuşburnu toplayacağız. Sizi manzarayla beraber yalnız bırakıyorum. Biraz tadını çıkartın. Çok güzel gözüküyor manzara. Evet, geldik. Kuşburnu topluyoruz. Yalnız ellerim mahvoldu resmen. <laughs> Çok dikenli bir ağaç. Yani topluyoruz. Bununla marmelat yapacağız. Kurutup çayların içine de atılıyormuş. Çok şifalı bir meyve olduğu söyleniyor ama siz biliyor musunuz bu meyveyi ya da yapanlar var mı aranızda? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Burada benim kuşburnuyu toplama çabalarım. Elime batmasın diye bin bir türlü şekle girdim resmen. Ama yine de topladık biraz.
Gel şuraya gidelim. Baban orayı da çıkıyor. Oradan toplayıp gel. Biraz da başka yere bakalım Sami. Hadi bura bitti. Yalandan.
Evet, kuşburnularımızı topladık. Burada da tarlalarımı gösteriyorum. Tarlalarımızı diyeyim daha doğrusu. Sessiz, sakin bir yer aslında. Tam böyle ev yapılacak yer ama zaten bizim bahçe evimiz var. O yüzden buralar boş duruyor. Arada böyle gelip manzarasını izleyip meyvelerinden faydalanıp gidiyoruz. Yine de ziyaret ediyoruz yani.
Böyle böyle karışamaz.
Burada da buralardan kimler kimler geldi geçti diye <laughs> sohbet ediyordum. Buraları kesmek zorunda kaldım. Şimdi tekrardan kendi bağ evimize gidiyoruz. Orada bir balık keyfi yapacağız. Balık kızartacağız yani.
Ben çoktan geldim. Balıkları hazırladık. Oraları çekemedim. Elim batkın olduğu için. Kızartırken çekebildim anca. Bu şekilde balıklarımızı kızartıyoruz. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Biraz da yine manzara. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Mini bir köy vlogu oldu. İzlemeyi, beğenmeyi, abone olup bildirimleri açarsanız attığım her yeni videoda haberiniz olur. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.